Kimse hiç kimse hiç kimse uğurlamaz Boşun diyoruz. Yarın yarın çok daha büyüyecek. Genel başkanlarımız burada olacak. Hep birlikte olacağız ama bu akşamın taşlanması için size hitabı için İYİ Parti Genel Başkanı sayın Meral Akşener'i davet ediyorum. çektiniz? Bundan yıllar evvel bundan yıllar evvel burada okuduğu bir şiirle mahkum olan bir büyük şehir belediye başkanı vardı. Yok yok yok. yok. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Ve o o büyük şehir belediye başkanı buradan sizlere seslenip İstanbulluya seslenip demişti ki bu şarkı burada bitmez. Doğrudur. O şarkı orada bitmedi ama bugün bugün Meral Akşener olarak söz veriyorum. Şarkı da burada bitmeyecek. yaparlar. Onun için bugün, bugün Ekrem kardeşim için, Ekrem başkan için verilen bu kararın arkasında bir büyük korku var. Size duyulan korku var. Demokrasiye duyulan korku var. Millet iradesine duyulan korku var. Evet onlar korkuyor. Onlar korkuyor. Ama biz Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyoruz. Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyoruz. Evet. Evet. Yıllar evvel, yıllar evvel bu meydanda şiir okuduğu için muhtar olamaz denilen, onunla ilgili manşet atılan bir büyük şehir belediye başkanı vardı. şüphelerini haksızlığa kılıf edenler verdikleri kararın başında ne yazacak biliyor musunuz? Türk milleti adına diyecekler. Evet siz Türk milletisiniz. Ne yapacaksınız? Sandıkta gereğini yapacaksınız. Hem de, hem de o sandıkta hür iradenizle hür iradenizle helal diyeceksiniz ki hadi bakalım sizi gönderiyoruz. Sizi gönderiyoruz diyeceksiniz. Ve diyeceksiniz biz ki biz korkunun biz ecele faydası yoktur. Biz şimdi buradan biz şimdi biz buradan biz bunları yaşadık biz. Asıl acı olanı bunları yaşayanların Ekrem Başkan'a sizin iradenizle, sizin gücünüzle, millet iradesiyle seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na şehri eminine bir tiyatro neticesinde bu cezanın verilmesi. Bu cezayı dün benzer cezayı nasıl bu millet yırttıysa bugün verilen o cezayı da yırtacaksınız, yırtacaksınız. Sandıkta yırtacaksınız, demokrasiyle yırtacaksınız. Şimdi verecek. Ama dünün korkakları nasıl kaçarak gittilerse bugünün korkakları da kaçarak gidecek. Kendinize güvenin, iradenize güvenin. Bakın birinci turda 2019 31 Mart'ı hatırlayın. Birinci turda ne yaptılar? Haksızlık yaptılar, cilletlik yaptılar, abidik yaptılar. Ne oldu? 805 bin fark attınız. Dolayısıyla dolayısıyla Ece Korkunun ecele faydası yok. Şimdi bugün burada bir irade var. Bugün bu irade bir mahkeme kurdu. Bugün başkana verilen cezanın karşılığı bir mahkeme kurdu. Asıl mahkeme burası. Saraçhane'de kurulan mahkeme. altı genel başkan olarak burada olacağız. Ve bu haksızlığı karşısında duracağız. Yok olmaz. Yok olmaz. Yok leşeceğiz. Konuşacağız. Elbette ezan okunuyor. Ezan okunurken kalbi temiz insanlarımızın duyguları kabul olur. Ben buna inanıyorum. Ve gerçekten bugün utanç duyduğumuz bu anı, bu ortamı bize yaşatan bu yargı sürecinin o kötü kararını yaşayıp sizleri buraya davet etmeyi elbette istemezdim. Ama bu dertleşmeyi sizin kararınızın yok sayıldığı bir ortamın bu şekilde bir alışkanlık haline geldiği anda gerçekten bu ülkeyi yaşanmaz hale getirmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürmüş olurduk. Onun için sizi buraya davet ettik. Ve sizinle dertleşiyorum. Bu mahkeme, bu dava Türkiye'de adaletin kalmadığının ispatı. Bu dava ülkeye adalet ve demokrasi gibi en ulvi değerleri getirmek istemeyen insanların yönettiği bir davadır. Hatta devlet biziz. Millet biziz. Her şeyin sahibi biziz diyen insanların aymaz, utanmaz bir biçimde süreci etki altına alıp karar verdikleri bir davadır hukuku yok sayarak millet iradesiyle kavga ederek bu süreci bir avuç insanın istediği yörüngeye oturtmak isteyenlerin ortaya koyduğu iradeyi yöneten bir davadır. Keşke keşke bu dava bir hukuk davası olsaydı adalet önünde bir yargılanma süreci olsaydı aslında bu dava var olan süreçte bozuk düzen diye tarifleyeceğimiz bir düzenin davasıdır. Aldıkları her karar kendi çıkarları için kıymetli hemşerilerim milletimizin yaşadığı zorluklar yoksullaşması eğitimden adalete birçok sorunun üstünü kapatmak için ortaya koydukları çirkin bir irade sürecinin sonucudur. Çocuklarımızın gelecekle ilgili umudunun kalmadığı bir ortamda ortaya sudan sebeplerle uydurma gerekçelerle dava üreterek hukuku da zedeleyerek Hepimizi yaralayan bir süreçtir bugün yaşadığımız dava. Bu düzeni, bu bozuk düzeni kuran, bu bozuk düzen sahibi olan o bir avuç insan artık mertçe, dürüstçe, cesurca mücadele etmeyi de bırakmışlardır. Kendi düzenlerini korumak için alevereye dalevereye başvurarak akla hayale gelmeyen iş ve işlemleri yürürlüğe koyan insanların sürecidir. Bu bozuk düzen aslında 31 Mart gecesi Anadolu Ajansı üzerinden o verileri kapatıp seçimi elimizden almaya cesaret ettikleri gün başlamıştır. hukuka karşı, demokrasiye karşı asla ve asla mücadele edemeyecekler. İstanbul'da büyük bir irade ortaya koydunuz. İstanbul'da kocaman bir demokrasi tokadı attınız. Seçimi vermek istemediler. Sökeçe söke aldınız. Söke söke aldınız. 6 Mayıs'ta 6 Mayıs'ta seçimi iptal ettiler. Tokadı misli misli attınız. Ama doymadılar. Doymadılar. Doyamadılar. Değerli hemşerilerim bugünkü davada verdikleri ceza ortaya koydukları irade çirkin bir sonuçtur. Bakın size bir okuyacağım sözü lütfen dinleyin. Değerli dostlar okuyorum. Görüyoruz ki yargı gerçekten bağımsız değil. Böylece yargının işleyişine adalet ilkelerinin değil siyasetin egemen olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Siyasi rakiplerimiz güç ve çıkar odakları seçim sandıklarında karşımızda duramayacaklarını önümüzü kesemeyeceklerini iyiden iyiye anlamış olmalılar ki böyle bir yola başvurdular. Bu yol yanlış bir yoldur. Çünkü adalet gün gelecek. Yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacaktır. Ne kadar doğru cümleler değil mi? Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ama yahu bu kararı aldıran zat bu sözler senin değil mi? Bu sözler senin değil mi? Bu sözler bu belediyenin başkanı iken sizinle ilgili alınan bu kararla ilgili yaptığınız konuşmanın cümleleri bu cümleler. Görüyorsunuz değil mi? Nerede nereye? O gün millet millet diye çıkanlar, yola çıkanlar bugün millet biziz diyorlar. Devlet bizim diyorlar. Ama sonuç alamayacaklar. Bakın sonuç alamayacaklar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli hemşerilerim. Bu sabahki umudu bir ise 全住我的彬彬。 için ben sizi nereye davet edeceğim? Elbette ki Saraçhane'ye, milletin evine, milletin yuvasına. Bakın şurada bile, bakın şurada bile bozuk düzen benim emniyet mensubu kardeşlerimi zor durumda bırakıyorlar. Müsaade edin dememize rağmen o aklın buradaki yansımaları yolu kapatıyorlar. Yani ne için biliyor musun? Ne için biliyor musun? Buraya gelenler zor durumda kalsın diye bir örnek vereyim mi size? Burada sözüm ona kendi ittifaklarının liderleri 15 gün önceden çağrı yaparak bir toplantı yapacaklarını dile getirdiler. Daha bu yolun öbür ucundan Fatih Camii'ne kadar bu caddeyi kapattılar. Ben de ben de herhalde dedim on binlerce yüz binlerce demiyorum. On binlerce vatandaş gelecek. Ben de İstanbul halkı adına yine onlar benim hemşerilerim. O ileriye giderse gitsin. İkram araçlarımı 100 metrede bir sıraladım. 100 metrede bir. Değerli Genel Başkanım, şu gördüğünüz parkın içinde 3000 kişiyle miting yaptılar. 3000 kişi. 3000 kişiyle. Bunu şundan anlatıyorum. Bakın siz gücünüzü bizi zora sokmak için bizi sıkıntıya sokmak için mahkemede orada burada kullanarak demokrasiyi sıkıntıya uğratarak hamlelerde bulunuyor olabilirsiniz. Ama nafile. Nafile, nafile. Nafile. Değerli dostlar. Değerli dostlar yarın yarın yine burada olacağız. Sizleri davet edeceğiz ve dertleşeceğiz. Başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere çok kıymetli Genel Başkanımız İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve Altın diğer siyasi partileri liderleriyle birlikte bize eşlik eden ki bu akşam aramızda diğer siyasi partilerin temsilcileri, liderleri de var. Bir arada olacağız. Demokrasi için mücadele edeceğiz. Bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bu ülkenin merhamete ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdana ihtiyacı, vicda ihtiyacı var. Bu ülkenin umuda ihtiyacı var. Umudunuz eksilmesin. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, buradan tabii ki İstanbullu hemşerilerime sesleniyorum. Ama ben buradan sadece İstanbul'a değil, başkentimiz Ankara'ya, İzmir'e, Hakkari'ye, Edirne'ye, Sinop'a, Adana'ya, Diyarbakır'a, bütün şehirlere sesleniyorum. Trabzon'a sesleniyorum, hepsine sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Niye biliyor musunuz? Bugün burada yaşatılan şey ülkemizin her yerinde insanlarımıza yaşatılabilir. Millet çaya kalkacağız. Bizi mahkum etmeye kalkanları pişman edeceğiz. Nerede? Nerede? Nerede edeceğiz? Sandıkta, sandıkta edeceğiz, sandıkta. Onlar, onlar bizi germek istiyorlar. Onlar bizi kızdırmak istiyorlar. Onlar bizi öfkelendirmek istiyorlar. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim ideallerimiz var. Bizim 2023 ideallerimiz var. Hep birlikte omuz omuza on. gece gündüz çalışacağız milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. Hep birlikte. İstanbul'da başardık. Türkiye'de başaracağız dostlar, değerli hemşirelerim, size net olarak söyleyeyim. Bakın, bizi yıldırmak isteyenlere buradan söyleyeyim. Aradan üç buçuk sene geçmiş olabilir. Ama benim hala gençliğim var. Gençliğim. Hala gençliğim var. Hala umudumuz yüksek. Hala umudumuz yüksek. Benim gibi milyonlarca ceketini çıkarıp kollarını sıvayacak. Türk milleti var, adalete susamış, adalete susamış, Türk milleti var, sizden, sizden.